Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım güzel bir güne uyanmışsınızdır. Sabah izleyenler için günaydınlar. Evet, yağmurlu bir sonbaharın son günleri diyelim. Sonbahar havası diyelim. Evet, size dair en çok neleri hatırlıyor? Bu konuyu da yazanlar olmuştu. Yine pek çok kişinin merak ettiği bir soru olacağını düşünüyorum. Hemen başlayalım. Aklınızdaki kişi size dair en çok neleri hatırlıyor? Aklında nasıl kaldınız? Evet. Önce tabii ki anlık enerji okuması yapacağım. Tam şu anda YouTube'da gördüğünüz bu açılıma girdiniz. O anda arka planında ne var? Yine astroloji kehanet destemi aldım. Belli bir süre bu desteğiyle devam edeceğim. Birkaç gün daha. 6. ev. Günlük rutinimi yeniden düzenliyorum. Vesta, içimdeki feminen maskülen yanın kutsallığını kabul ediyorum. Aslan, bütün potansiyelimi ortaya koymaktan korkmuyorum. Vertex, kaderimi elime alıyorum. Biraz karma, kader. Jüpiter retrosu. Evet, bir şanssızlık var sanki. Jüpiter bildiğiniz gibi şans gezegenidir. Böyle bu dönemlerde Jüpiter retrosu dönemlerinde çok risk almamak gerekir. Risk aldığınız zaman şansınız yaver gitmeyebilir. Şimdi bu kişi anlık enerji arka planında ne var dediğimde biraz karmik süreçleri yaşamış ama karmik süreçlerden çok hayatında olumsuzluklar yaşamış ve bu olumsuzlukları hep başkalarına bağlamış. Yani işte küçüklüğümde şunu yaşadım, işte annem şöyleydi, babam böyleydi veya işte ilişkilerde karşı tarafı partnerler suçlanmış, çevrem yüzünden vardır ya, aileler de kabul etmez. İşte çocuk bir yaramazlık yapar, arkadaşı yüzünden arkadaşı kandırmıştır. Şimdi burada sorumluluk almak, yaptığımız ya da yapmadığımız durumların sorumluluğunu almak, kaderimizin sorumluluğunu almaktır. Kader nedir? Yaptığımız yapmadığımız seçimlerimizdir aslında. Seçimlerimiz doğrultusunda büyük oranda kaderimizi belirleriz. Bu kişi böyle bir farkındalık var. Hayatında pek çok şanssızlıklar yaşamış, şansı yaver gitmemiş ve bundan dolayı öyle düşünüyor. Biraz kader kurbanı formatı da var sanki. Öyle düşünüyormuş. Fakat şu anda <clears throat> Aslında güzel bir bilinç var burada. Evet, ben başkalarını suçladım. Başka dolaylardan dolayı zaten benim işim rast gitmez ki formatına girdim. Ama şansımı kendim yaratabilirim. Kaderimi kendim değiştirebilirim. İstersem, evet geçmişte olumsuzluklar olmuş olabilir. Beni etkileyen kötü şeyler olmuş olabilir. Ama şu an artık değil mi? Kişilik olarak ben varım ve ben bunları değiştirebilirim formatı var burada. Ve bu konuda cesarete gelme, güce gelme durumu var. Ve içindeki enerjiyi ortaya çıkarma. Bir dişil enerji, bir erkek kadın enerjisi var ise içindeki dişil feminen enerjinin yükselmesi. Bazen bu tarz şanssızlıklar kendine olan özgüvenini de sarsar. Ya ben çok çirkinim, ben işte iyi değilim, benim işte bir takım negatif yönlerinize odaklanma, kendinizi beğenmeme durumları, bundan çıkma var. Yani bir kabulleniş, başkalarını suçlama durumundan çıkmakla beraber cesarete gelme, kendini olduğu gibi kabul etme. Kabullenme var zaten burada. Kabullenme var Vesta'yla. Yani olduğum halimle kendimi kabul ediyorum. Ben olduğum kişilikle güçlüyüm. Artık şansımı kendim yaratacağım dediği bir süreçten geçiyor ve buna göre yeniden bir hayat düzeni oluşturma. Günlük rutin oluşturma. Mesela nedir bu sevgili arkadaşlarım? Pasif kaldıysa aktif olma. Bir seyahate çıkma, yer değiştirme, kendine iyi gelmeyen insanları eleme gibi gibi. Evet. Sizinle ilgili evet. Merkür Retrosu tam da değil mi? Güneş. Üçüncü ev. Zihnimin potansiyelini biraz böyle iletişimle ilgili, ikizler enerjisiyle ilgili böyle iletişim, sosyalleşme, zihin, strateji. Yeni bilgilere kendimi açıyorum. Satürn. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım, hep söyleriz ya, güneş var ise tüm kartlar böyle pozitife döner. Şu an iletişim sorunları yaşadığınız birisinden bahsediyor olabiliriz. Yanlış iletişimler ya da hiç iletişimin olmadığı bir ikili ilişkiden bahsediyor olabiliriz. Aranızda iletişim kopmuş, birbirinizi engellemişsiniz ya da uzun süredir iletişim kurulmuyor ve stratejiler konuşuyor sanki. Aranızda bundan bahsediyor. Bir ara verme durumundasınız sanki. Fakat artık her şey aydınlansın istiyor. Yani bu, ben dersimi aldım. <clears throat> Ben yeni yeni durumlar içindeyim. Bu cümlem biraz düşük oldu ama şu üstte bahsetmişti ya. Farkındalık, artık başkasını suçlamıyorum. Seni de suçlamıyorum. Çevreyi de suçlamıyorum. Ben seninle ilgili dersimi aldım. Hayatla ilgili derslerimi aldım. Bu sen de dahilsin. Belki sana yanlış yaptım. Seni suçladım. Bu yüzden yanlış iletişimler kurmuş olabilirsiniz. İletişim problemleri yaşamış olabilirsiniz ya da engelleme durumu olabilir. Sorunlar olabilir. Fakat hep böyle sizi suçlama modunda olmuş. Artık bundan çıkıyorum. Bakın güneş kartı var. Ve ışıl ışıl parlama. Enerjinin parlaması, tüm karanlıkların dağılması. Bunu yaparken de burada strateji çalıştıran birisi var. Bu kötü bir şey değil. Zihin kullanma. Hani bazen duygusallık, hep söylerim, doğru düşünmenizi engeller. Mantıklı düşünce her zaman kazanır. Mantıklı düşündüğü zaman uzun bir süre sanki bunu düşünmüş ve dersimi aldım. Artık neyin doğru neyin yanlış olduğunu fark ediyorum ve zihnimde her şey aydınlandı seninle ilgili. Aydınlık bir gelecek istiyorum diyor. Güneş kartı çıktı burada. Cesaretini de ortaya koyacak sanki. Güzel geldi. Size dair en çok neleri hatırlıyor? Anlık enerji böyle. Hadi bakalım. Ay evet, bu merkez alacağım geldi. Kalbin bağlantıları destemi de aldım. Jest kartı çok güzel bir karttır. Evet.
Siz şöyle söyleyeyim, size dair en çok neleri hatırlıyor? Çok güzel gözleriniz olabilir. Renk hiç önemli değil sevgili arkadaşlarım. Bakışlarınız çok etkili olabilir. Bazı gözlerin derinliği fazladır. Bazı gözler işte renk olarak dikkat çekicidir. Ama gözleriniz aklında diyebilirim. Yine saçlarınız, güzel saçlarınız, dişli arkadaşlarım için saçlarınız olabilir. Yüz hattınız erkek kadın, bu belki eril arkadaşlarıma düzgün yüz hatlarınız olabilir. Kemikli bir çene yapınız, belirgin elmacık kemikleriniz olabilir. Yani yüz hattınız böyle çizilmiş gibi, öyle söyleyeyim. Onu hatırlıyor. En çok hatırladıkları şu an dikkatimi çeken detaylara geleceğim. Burada mesela beraberliğiniz olduysa uyurken izleme, sizi izlemek. İzlemiştir. Belki bunu hiç söylememiştir. Bundan bahsediyor. Şimdi bunlar en başta hani söyleyebileceklerim. Detaylara geldiğimde sizinle ilgili en çok. Siz kendi bakın kadercilikten bahsetti. Başkalarını suçlama. Sizinle ilgili de böyle bir ikilem olduğunu söylüyor. Çok ikilemli olduğunuzdan bahsediyor. Yani inançlı birisi olabilirsiniz. İşte Allah'ın dediği olur veya inancınız her neyse bu şekilde bir düşünce tarzınız onu hatırlıyor. Ama burada bir ikilem var. Net bir ikilem durumu. Hep ikilemde kalmışsınız. Ya başka bir alternatifiniz vardı, o kişi ve siz arasında, onun arasında kaldınız ya da böyle gelgitlerinizin fazla olduğundan bahsetti. Yani kadersel olarak olacağı varsa olur moduna girmiş olabilirsiniz. Alttaki kartı almak istedim. O duygu konusunda, aşk konusunda. Evet, aşkınızı vermekle ilgili. Aşkınız var ama güzel aşk yaşatacak birisiniz ama böyle amalarınız olmuş. Yani kaderimizde varsa olur. Evet, beni çok güzel sevdi ya da seveceğini düşündüğüm birisiydi. Fakat böyle somut bir ikilem olmuş. Siz şöyle biraz en çok aklında kalanlar, tabii ki hep iyi şeyler, <laughs> bazen böyle çok ön yargılı olduğunuzdan bahsediyor sevgili arkadaşlar. Biraz o kalıplaşmış ön yargılarınız olabilir. İlişkilerle ilgili o kişi size güven sorunları yaşatmış olabilir. Tekrar güvenmekte sorun yaşayan birisiniz sanki. Fakat sizin en çok aklınızda kalanlar ne kadar engeliniz olsa da, ya da ben şunu da aldım burada, elinizi kolunuzu bağlayan sebepler olsa da, ciddi engelleriniz somut burada engeller olsa da, ikilemleriniz olsa da hep böyle sürprizli birisi olmuşsunuz. Hiç beklemediği anlarda beklemediği tepkiler, beklemediği adımlar atmışsınız. Yani tam koptu derken aranızdaki bağ tekrar oluşmuş ve bunun mimarı siz olmuşsunuz. Bunu en çok hatırladıklarından birisi. Yani Sürekli böyle tam bitti derken şans verecek bir jest veya zor koşullarda bile ona güzel jestler yapmışsınız. En çok size dair bakın maddi yönden destek olanlar da var. Maddi anlamda destek olanlar da var. Ve sizinle sanki böyle bir şey var ya, ahva etme durumu var. Potansiyeli zamanında görememiş. Sizinle olan potansiyeli, içinizdeki potansiyeli görememiş bu kişi sanki. Aranızdaki ciddi potansiyeli görememiş. Biraz ben maddi olarak da güç, birbirinize güç katma durumundan bahsedebiliriz. Hep somut adımlar gelmişsiniz, net olmuşsunuz, bunu hatırlıyor. Fakat o bu potansiyeli maalesef geç fark etmiş ya da zamanında görememiş. Farklı yönlerinizi farklı açıdan görmekte zorlanmış. Burada bir tarafınızda çok böyle soğuduğunuz kişiden tam soğuyorsunuz. Taş kesiliyorsunuz deyim yerindeyse. Hani burada şey yapmak da istiyorum. Hani çok argo olur mu? Taş gibi kadın, taş gibi erkek. Yani böyle fit bir görüntünüz olabilir. Çok yaşınız kaç olursa olsun çok hoş, çok güzel bir fiziğiniz olabilir. Bundan da bahsedebiliriz ama asıl burada söylenmek istenen adaletsizlik olduğunda taş kesilen birisiniz. Bambaşka biri oluyorsunuz. Haksızlığa gelemiyorsunuz. Ve kestirip atma modunuz var. En çok bunu hatırlıyor. Yani bir haksızlık varsa ben orada yokum. Siz çok adilsiniz. Size haksızlık yapılmasını da asla istemezsiniz. Bunu hatırlıyor. Bakın burada da bir hatırlama soru işareti var. Çok bağımsız enerjilerdesiniz. Çok hoşsunuz, çok güzelsiniz ya da yakışıklısınız. Değnek kraliçesi. Yani evet, bir taraftan aşk, sevgi, sürprizler var her şeye rağmen ama bir taraftan da bağımsız bir tarafınız var. Çok dikkat çekicisiniz. Yani her an senden gidebilirim formatında bir enerjiniz olmuş ve karşı tarafa karışık sinyaller Bunu belki de bile isteye yapmadınız. Ama bu kişi böyle sinyaller almış. Kafasını karıştıran. Yani acaba başkaları da olur mu? Ya da başkalarına da gider mi? Diye düşünceye sevk eden karışık sinyaller vermişsiniz. Ve etkileyici bir kişisiniz. Başka karşı cinsin kolayca dikkatini çekebilecek bir yapınız var. Evet. Devam edelim. Size dair en çok neleri hatırlıyor? Neler kalmış aklında? Tamam, iki tane gelsin.
Asası. Tutku diyecektim. Ateşli tutkular. Bakın. Şu kartla da gösterelim. Evet. Size dair aklı en çok neleri hatırlıyor dediğimde burada enteresan şeyler de söyledi. Şuraya kart alacağım. Şimdi asa ası ve tutku. Çok yoğun tutku enerjisi var. Evet. Yani sizi hatırladığında böyle vücudu ısınan birisi var diyebilirim. Ateş basan birisi var ve tutkulu birisiniz. Onun tutkularını da alevlendiren, heyecan uyandıran bir yapınız var. Belki siz hani öyle bir durum için bile isteye yapmıyorsunuz. Bile isteye öyle bir tavrınız yok belki de ama o kişi sizi en çok tutku olarak etiketlemiş. Tutku, heyecan, cinsel arzu bu şekilde hatırlıyor. Yani belki de şu an ex partnerden bahsediyor olabiliriz. Yollarınızı ayırmış olabilirsiniz. Hiç kimseye size duyduğu heyecanı duymamış birisi var burada. Sizi istediği kadar kimse istememiş birisi var. Ya burayı detaylandırmak istemiyorum. Çok yanlış da anlaşılabilir. Umarım anlatabilmişimdir. Burada aşkınız için mücadele eden birisiniz. Zaten burada yani zor koşullarda bile sürprizler yapabilen, bunu hatırlıyor. Adım atan, jestler yapan aynı şeydir aslında. Savaşan birisiniz. Savaşçı bir ruhsunuz siz. Zor koşullarda da, kötü koşullarda da, engellerde de mücadele etmiş. Onun için mücadele etmiş, aşkı için mücadele eden, istekleri için mücadele eden bir ruhsunuz. <clears throat> Burada ise çok enteresan fakat sizin tabii ki hatırladığı, hep söylüyorum ya, bazen olumsuz yönler o kişiye göre böyle olmak durumunda değilsiniz. Çok ikilemleriniz ve maske. Bu iş nedir biliyor musunuz? Ya ikilemdeyim deyip gerçekten öyle olmadığınız. Yani seni seviyor muyum, sevmiyor muyum, seni istiyor muyum, istemiyor muyum bilinmezine girmeniz ama bunu gerçekçi bulmaması, aslında istiyor fakat maske takıyor, öyleymiş gibi görünüyor. Ya da gerçekten burada şey olabilir. Beni istiyordu ama bana yalan söyledi. Demek ki istemiyormuş. Hangisi? Destemiz nerede? Ha?
Oo. Yani burada can acısı var sevgili arkadaşlarım. Büyük bir bu kişi hani beni istiyordun neden vazgeçtin formatında. Ya da diğer kişilerden kaynaklı sanki başkasını seçtiniz. Mahkemelik bir süreç, ani şok etkisi yaratan bir durum yaşanmış ve bu duruma çok bilenmiş. Sizden beklemediği bir tavır görmüş. Ya başka kişileri seçme ya burada bir bitiş yaşanmış, beklemediği bir bitiş veya hep böyle jestler yapmışsınız, gelmişsiniz ama artık yapmıyorsunuz. Bu durum göründüğü gibi değilmiş dediği de var. En son hani ne yaşadıysanız onunla ilgili veya bu kişinin hayatında belki başka birisi vardı. Engeller vardı. Her şeye rağmen savaştınız ama artık şok bir şekilde bitirdiniz. Daha doğrusu bitirdiniz, yani uzak durdunuz. Bu olmayacak, böyle olmaz dediniz doğu haklı olarak. Fakat bunu bir ikiyüzlülük olarak veya şok olarak algılamış olabilir. Uyanlar alsın. Uymuyorsa burayı kabul etmeyin. Burada ise büyük bir vicdan azabı var, pişmanlık var. Vicdanlı birisiniz. Bakın erkek olan da pişman, dişil olan aynı karttır. İki taraflı ne oldu? Olan bize oldu diyor. İkimiz de pişmanız. Şu an biliyorum vicdan yapıyorsun. Vicdanın sızlıyor. Benim de vicdanım sızlıyor. Gece uykusuzum, iyi değilim diyor. Burada cömertliğinizden bahsediyor. Çok cömertsiniz her anlamda. Bonkörsünüz. Maddi anlamda yardımseversiniz. Bu aklında bu tarzınız. Her şeyinizi herkesle paylaşma formatındasınız. Özellikle maddi, yufka yüreklisiniz. Ve ona da cömert olmuşsunuz sanki gereğinden fazla ve hala onu beklediğinizi düşünüyor. Hala onu bekliyorsunuz, o da sizi bekliyor gibi bir format var burada. Evet, konuşturalım. Bu da eril. Dişil, evet. Grubunuzu seçin. Birinci grup, ikinci grup.
Birinci grupta karşı tarafta bir dişil var ise neden uzaklaşıyorsun? Dişil, karşı taraftaki dişil sevgili eriller, sevgili erkek izleyicilerim sizin uzak durduğunuzdan bahsediyor ve bunun sebebini anlamlandıramıyor. Beni izleyen dişil arkadaşlarım, kadın izleyicilerim, o sizden uzak duruyor ve bunu anlamlandıramıyorsunuz. Bunu sormak istiyorsunuz sanki. Eril ne diyor? İlk adımı çünkü senden bekliyorum. Egosu. Egolu birisi. Çünkü ilk adımı senden bekliyorum. O yüzden uzak duruyorum. Senin adım atmanı bekliyorum. Beni izleyen erkek izleyicilerim, o sizi merak ediyor. Siz de ondan adım bekliyorsunuz. Ha, burada ciddi bir şey var. Burada o adım bekledi diye dişil arkadaşlarım adım atmayın sakın. Veya aranızdaki hikayeyi siz biliyorsunuz, bu o anlama gelmez. Yani konuşturma destelerinde böyle bir enerji olması. O adımı hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Soru veya cevap bu. İkinci gruptaki benim hevesimi kırma. Evet, dişilin hevesi kırılmış sevgili eril arkadaşlarım. Yani sizin şu anki tavrınız onun hevesini kırıyor sanki. Dişil arkadaşlarım böyle bir tavıra, artık duruma hevesim kırıldı. Zaten kırıldı. Daha da kırılmasını istemiyorum diyorsunuz. Hevesiniz, hani ne derler? O aklıma gelmedi. Çok pişmanım diyor. Oo. Evet, yanlış yaptım biliyorum. Çok pişmanım. Yapmamalıydım. Ya da neden pişman? Bazen de ne demek istiyor? Sizi seçtiği için mi pişman? Buraya bir kart alacağım. Aa, sana güveniyorum diyor. Yani burada şu var. Sizi suçlamış olabilir, size yanlış tavırlarda olmuş olabilir, sizden uzaklaşmış olabilir. Yanlış yapmış. Burada bakın pişmanlık, pişmanlık var. Çok pişmanım. O tavrı sergilememeliydim ya da adım atmam gerekirken adım atmalıydım. Gibi gibi. Yani burada samimi bir pişmanlık. Sizinle olduğu için veya size adım attığı için atması, yani sizden kaynaklı bir olumsuzluk değil. Kendi hatasından dolayı pişmanlık. Bazen oluyor ya, yani senin olduğum için pişmanım. Sana adım attığım için pişmanım. Yok mu? Var böyle söyleyenlerde. Ne diyelim, hakkınız hayırlısı olsun. Görüşmek üzere.